Hurghada. Şimdi burası Mart ve Ağustos ayında 14 ülkeler tarafından tehlikeli olarak nitelendi ve 14 ülke 6 ay burada Avrupa ülkesi buraya gelmedi.
Evet.
Hurghada'da öyle bir sıkıntı yoktu. Ama genel olarak bakarsanız özellikle Eylül, Ekim ve Kasım bayağı bir toparlanma oldu. Geçen sene 2013 yılında buraya yaklaşık 9 milyon turist geldi Mısır'a. Bu sene herhalde bir 10,5-11 milyon olabilir.
Son olaylar bizi tabii Türkiye'yi esas ilgilendiren sizin müşteri portföyünüzde Rusların yeri nedir ama Rusya'daki son olaylar ne yönde etkiler Mısır turizmini?
Bu rublenin değer kaybetmesi muhtemelen bütün ülkeleri çok büyük etkileyecek. Mısır'ı da etkiler ama Türkiye'yi daha çok etkileyeceğini sanıyorum. Yani biz burada Rus misafirden %10 yahut %15 dolayına bir gerileme bekliyoruz 2015 için.
Ruslar da sizin en büyük müşteri grubunuzda mıdır?
Tabii en büyük müşteri grubu yani CIS desek, yani Ukrayna, Belarus'la birlikte en büyük müşteri kitlemiz.
Evet. Eski Sovyetler. Evet. 2015'e de bir genel bakalım. Siz tabii bu oradaki kaybı Avrupa'nın diğer ülkeleriyle ikame edeceksinizdir.
Öyle düşünüyoruz nitekim.
2015'e dönük görüşleriniz nelerdir?
Şimdi tabii ki burası siyasi gelişimlere bağlı olan bir ülke. Ama öyle görünüyor ki siyasi açıdan herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Eğer öyle de olursa Mısır Rusya'daki krize rağmen çok iyi bir yıl yaşayacağını düşünüyorum.
2015 onların parlak bir yılı olacaktır. Siyasi bir şey olmazsa diyorsunuz.
Olmaya aday, evet öyle söyleyelim.
Evet, peki. Bize biraz o zaman kısaca da Rixos'tan söz eder misiniz? Kaç odamız var? Neler yapıyorsunuz? Fasiliteler neler?
Burası 695 odası var. 10 tane restoranı var. Sharm El Sheikh'in tek ultra all inclusive'i ve şu an müşteri memnuniyetlere bakılırsa Mısır'ın en beğenilen otellerden bir tanesi.
Ödül avcılığınız da var. Biraz da ödüllerden bahsedelim.
2 senede 25 ödül aldık biz.
Evet.
En son aldığımız ödül TripAdvisor'da 260 bin oteller arasında en iyi 9. All Inclusive dünyada seçildik biz.
Evet. Az önce size gelirken bir kısa tur yaptık Sayın Müdürümüzle, Türk Hava Yolları Müdürümüzle. Sizin karşıda bir yeni otelinizi daha görürüz. Bir de ondan söz eder misiniz?
Evet, yaklaşık 3 otel yanımızda yeni bir otel açıyoruz. O da Rixos Seagate olacak. Kısmet olursa 1 Mayıs'ta faaliyete geçecek. O da Buranın iddialı otellerden bir tanesi olacak. Orada da buradan daha çok yiyecek içecek üniteleri var. Eğlence alanları çok daha büyük. Biz de o otelle içimizde rekabet içinde olacağız.
Rekabet. Anladım.
<laughs>
Yani yönetimde farklı bir yönetim olacak orada anladığım kadarıyla. Management'ı değiştiriyor mu orası? Size bağlı değil yani.
O daha henüz belli değil yani.
Belli.
Zaten biz birbirimizi sinerjisiyle nerede ihtiyaç olursa orada çalışacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz söyleşi için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.